Bak görüyor musun abi? Birgül ablan dediği yöntemle de çıkaramadık duvardaki izleri.
İsmet söylenme, devam et.
Ya olmaz diyorum ya. Bu duvara bir badana boya lazım ya.
Lan sapık sapık konuşma ya. Boya alacak paramız mı var da? Zaten son paramızı da götürüp o pempeye toka etmişsin.
Ne yapsaydım abi ya? Toplamış icra memurlarını dayanmış kapımıza. Hayır ne yapsaydım yani? Allah Allah.
Hayırlı işler Cemal.
Oo Ekrem. Kardeşim nasılsın? Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Arkadaşlardan duydum. Bunu yapanın elleri kırılsın inşallah.
Amin.
He vallahi inşallah. Ya kardeş oturalım falan diyeceğim ama her şey yandı bitti kulli oldu. Görüyorsun işte yani bir taburemiz bile yok.
Çok kalmayacağım zaten Cemal. Sana iş teklif etmek için geldim. Elimde biraz meyve var ama alıcı bulamıyorum. Sizin çevreniz benden daha iyi. Bir yardım edin de satalım şu malı.
He tabii satarız ya satarız. Hiç sorun değil ya.
Ama baştan diyeyim fazla komisyon ödeyemem. Ben de çok zarar ettim bu işten. Malın üçte biri telef oldu zaten.
Tamam tamam hiç sorun değil ya. Yani maksat dükkan dönsün, tencere kaynasın.
Tabii canım tabii ki yani.
İyi anlaştık sayıyorum o zaman. Müşteri bulunca haber verin, malı gönderirim hemen.
Heh, tamam kardeşim. Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Eyvallah sağ olasın. Abi biz şimdi iş mi aldık ya?
Vallahi aldık ya lan. Bak bir de dükkana kimse gelmez diyordun gördün mü? Allah Allah. Nasıl ya? Ali arıyor.
Ne?
Alo Ali. Lan serbest mi bıraktılar seni yoksa?
Ne olmuş ne olmuş?
Ne? Vallahi mı diyorsun? Vay vicdansız vay. İnsafa geldi zar.
Ya ne olmuş ne olmuş?
Lan bir dur ya. Faysal şikayetini geri çekmiş, Ali'yi salmışlar. Ali, neredesin oğlum sen şimdi?
Adliyeden yeni çıktım abi. Siz neredesiniz?
Oğlum dükkandayız biz, bak İsmet de yanımda.
Ali abi gel gel dükkana gel direkt bak müşteri bulduk ha sürpriz sana.
Önce eve uğrayacağım. Mavi'ye sürpriz yapacağım. Bana bakın. Evdekilere bir şey söylemeyin ha. Tamam?
Tamam aslanım, tamam koçum. Hadi gel bekliyoruz seni, hadi. <laughs> Lan salmışlar ya ya.
Oh be ya.